Alkışlarınızla Rafadan Tayfa sizlerle.
Mert abi. Hayri abi. Kamil abi. Nerede bunlar? Sabahtan beri sesleri çıkmadı. Hı? Hı? Hay Allah, burada da yoklar. Üçü birden nereye kayboldu? Yine bir şeylerin peşindeler ama. Neyse, yakında anlarız. Ha? Aa, arkadaşlar merhaba. Telaştan sizin burada olduğunuzu bile fark edemedim. Mert abimi gördünüz mü? Hayri abi mi? Ya Kamil abi mi? Demek buraya gelmediler. Çok merak ettim. Acaba neredeler? Ben onları aramaya devam edeyim. Sonra görüşürüz arkadaşlar.
Hı? Kamil, nereye geldik biz? Ne kadar da kalabalık.
Ne kadar ışıltılı ve süslü bir yer burası. Tam da aradığımız gibi.
Aradığımız gibi mi?
Evet, aradığımız gibi. Kalabalığa bak Hayri. Konserimizi izlemeye gelmiş seyirci.
Vay, evet ya. Ne kadar meşhur olmuşum gördün mü Kamil? Hepsi beni dinlemeye gelmiş.
Olur mu öyle şey Hayri? Beni dinlemeye gelmişler.
Ahay! Beni dinlemeye gelmişler Kamil Efendi.
Tartışmayın, hepimizi dinlemeye geldiler. Çünkü biz bir grubuz ve ilk konserimizi dinleyecekler.
Haklısın Mert.
1, 2, 3.
Vokal Rafadan.
Rafadan Vokal. He? Aynı anda söylersek olmaz ki.
Hı, bulduğunuz isimler de isim olsa bari.
Senin daha iyi bir fikrin var galiba.
Var tabii. Hayri ve yanındakiler.
Yok artık.
Hayri ve öbürleri,
Hayri.
diğerleri.
Hı.
Ha, buldum, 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 bak bak bak. Hayri ve yeğenleri.
Yeğenleri mi? Kimmiş senin yeğenin?
Ben sizden en az 2 ay büyüğüm. Yeğenim sayılırsınız.
Bir kere grubun adı niye Hayri ile başlasın?
Çünkü grubun vokalisti benim. Şarkıları ben söyleyeceğim.
Sen. Şarkı.
Evet, ne var? Ben istersem bülbül gibi şakırım. Bak dinle, dinle ve öğren. Haydi dinle bak şimdi on numara sesimi, benim harika cevherimi. Sen hayretle bakarken, hayri neymiş derken, herkesi mest edecek. Hayri söylüyor şimdi, sesi kötü diyen kimdi? Çıksın karşıma görsün sesimi. Dinleyen gülüyor, hem duygulanıyor. Başka ne denir ki Kamil Efendi? Haydi dinle bak şimdi, on numara sesimi, benim harika cevherimi. Sen hayretle bakarken, haydi neymiş derken, herkesi mest edecek. Haydi söylüyor şimdi, sesi kötü diyen kimdi? Çıksın karşıma görsün sesimi. Dinleyen gülüyor, hem duygulanıyor. Başka ne denir ki Kamil Efendi? Haydi dinle bak şimdi.
Hayri, şarkın bitti mi?
Bitti. Ama isterseniz bir tane daha söyleyebilirim.
Aman aman, lütfen. Yeterince kulaklarımızın pasını sildin.
Kadife sesimle değil mi? Baksanıza herkes mest olmuş.
Mest mi? Hayri, sayende ülkedeki uyuyan bütün bebekler uyandı.
Hadi canım oradan. Çok iyi biliyorsan sen söyle.
Söyleyeyim, sen de dinle. Evet sevgili seyirciler, büyük alkışlarınızla Kamil! Geldim yine mahalleye, baktım etrafa, baktım etrafa. Hayri hemen çağırdı top oynamaya. Basri amca yanlışlıkla girdi sahaya, girdi sahaya. Hayri bir şut geliverdi tam kafasına. Ne ettin Hayri, ne yaptın Hayri? Bizi artık Basri amca affetmez gayrı. Hey! Arkadaşlar! Ne oldu? Niye uyudunuz?
Kamil. Biraz önce ben ülkedeki bütün bebekleri uyandırmıştım ya.
Evet.
Sayende şimdi hepsi geri uyudu.
Değil mi?
Arkadaşlar, sanırım küçük bir sorunumuz var. Ben buradan duyduğum ve gördüğüm kadarıyla gelebilir miyim yanınıza? Tamam. Ne güzel bir grup kurmuşsunuz, şarkılar söyleyeceksiniz. Hepimiz sizi bekliyoruz ama bir türlü karar veremiyorsunuz. Kamil tutturdu, grubun vokalisti ben olacağım, Hayri diyor ki ben olacağım. Ama bir karar vermeniz gerekir. Bunun için de bir planınızın olması gerekirdi bence, değil mi Mert? Ne dersin? Var mı senin bir fikrin? Tamam. Şimdi ne yapacağız o zaman? Dur, dur. Benim aklıma sanırım bir şey geliyor. Dur. Biz biraz önce arkadaşlarımızla bir şarkı yarışması yaptık. Ve burada kazanan olgular oldu. Böyle birinci, ikinci, üçüncüler, diğer arkadaşlarım hepsi çok güzel söyledi. Madem karar veremiyorsunuz, o zaman siz de bir yarışma yapın. Ne dersiniz? Var mısın? Tamam. Kamil tamam diyor. Hayri, burada mısın? Sen ne dersin bir yarışma yapmaya? Var mısın? Evet, tamam. O zaman şöyle yapacağız. Kamil ve Hayri bir şarkı söyleyecek. Sizler de dinleyeceksiniz. Sonrasında şarkı bittikten sonra alkışlarınızla biraz önce yaptığınız gibi onlara puan vereceksiniz ve kazanan grubun vokalisti olacak. Siz ne dersiniz? Yapalım mı böyle bir şey? Peki. Haydi o zaman sayalım 3'e kadar ve yarışma başlasın. 1, 2, 3, yarışma başlıyor. Alkışlarımızla Hayri Şik.
Ah Hayricim Hayricim, senin sonun olacak. Öyle üzgün bakarsın, bütün benzin solacak. Kulağını iyi aç, sonra yanlış anlama. Şarkımız dinleyince hüngür hüngür ağlama.
Ah Kamilcik Kamilcik, merak etme sen beni. Etrafına iyi bak, çok sevdiler sesini. Enerjimi aldım ben, gittim peki bazlama. Sesim çok gür çıkarsa kulağını kapama.
Alkışlar lütfen. Hayri de Kamil de bence çok güzel söylediler.